Anaya, babaya, bacıya hasret. Gözümde tütüyor yarime vuslat. Burnumun ucunda sızlıyor uzlet. Ne eyledim geldim gurbet ellere. Gönlüme düşmüş bir aşkın yarası. Gelmiyor dilimden sensiz nârâsı. Dostlar da anlamaz geçmez karası. Ne eyledim geldim gurbet ellere. Bir ömrü harcadım gurbet göçümde. Kalmadı mecalim yaşlar gözümde. Bilmezler sensizim anam düşümde. Ne eyledim geldim gurbet ellere.